Arkadaşlar, bugün hep beraber eee, ya bilgisayarda ben video çekeceğim artık. Bütün malzemelerim hazır ve size iki tane mouse göstereceğim. Hangisini kullanmamı kullanmamı kullanmam ya anladınız işte, kullanmamı üf, anladınız işte. Arkadaşlar, bunu mu kullanayım? Ya bu, bekleyin, pardon. Arkadaşlar, bu bana havalı geldi. Ama hem ım, sadece sol elle oynanabiliyor. Hem de e, şey e, hassasiyeti biraz kötü arkadaşlar. E, bu hassasiyeti falan güzel. İki elle de oynanıyor. Ama e, havalı değil. Ya hangisini kullanmamı istediğinizi söylerseniz sevinirim. Arkadaşlar, onun dışında e, kulaklığımda mikrofonlu. Kulaklığımı da göstereceğim. Kulaklığımın markası arkadaşlar Snopy. Ve e, kulaklığımda böyle beyaz bir şey yani. Ben çok sevdim doğrusu. Şöyle beyaz bir şey. Ee, burada mikrofonu var arkadaşlar. Sesi açıp kapama tuşu, tuşları da var. Mikrofon ve e, kulaklık içinde iki tane bağlantısı var arkadaşlar. Ee, kulaklığımdan çok memnunum. Yeni aldık. Ee, bilgisayarım şu an burada değil arkadaşlar. Ve bilgisayardan video çekmeye de e, bir e, nasıl diyeyim? Ee, ya bir ay sonra ya iki üç haftaya başlayacağım yani. Başlamaya çalışacağım. Ee, Snopy, Snopy markamda işte. Kulaklığımı da çok seviyorum. Havalı geldi. Bunun sarı, yeşil ve e, sarı, yeşil ve ne rengi vardı? Pembe rengi vardı. Ben beyazını seçtim arkadaşlar. E, böyle işte. Arkadaşlar, bir mouse'um daha var ama bu çalışmıyor. Yani çalıştırmaya çalışıyoruz. Pili muhtemelen yok. E, bu e, bu arkadaşlar kablosuz mouse. E, iki, iki eli de kullanıyor, kullanılıyor arkadaşlar. Ee, burada alıcısı var işte. Alıcısını açıyorsunuz. Öyle şeyler işte arkadaşlar. Ee, ama bu şimdilik çalışmıyor. Yani çalıştırmaya çalışıyorum. Ee, çalışmıyor. Bu kadar işte arkadaşlar. Bay bay. O, e, eşyalarım bunlardı. Bay bay.